Merhaba dostlar. Rüyada ilaç görmek neye işarettir? Bu tabiri sizlerle buluşturacağım inşallah. Rüyada ilaç görmek kardeşlerim esenliğe işarettir. Şimdi ilaç tabii kapsamlı bir rüya. Hap görmek, şurup görmek, serum görmek, krem görmek, merhem dediğimiz krem görmek, değil mi? Hepsi değişik değişik tabirlere geliyor. Bunları almak, satmak, kullanmak, birine vermek, ilacı içmek, satmak falan hep değişik anlamları var. Hepsini paylaşmak istiyorum sizlerle inşallah kısa kısa. Rüyada ilaç görmek kardeşlerim esenliğe çıkmak, inandığı gibi yaşayarak mutlu olmak anlamlarına gelir. Rüyada görülen ilaç dinin iyiliği anlamına gelir. Bundan dolayı kardeşlerim hastalığı iyileşsin diye ilaç içtiğini gören kişi dinini ıslah eder diye yorumlanır. Bir kimsenin derler rüyada ilaç içtiğini görmesi ilim, nasihat ve bunlardan fayda görmek, menfaat görmek anlamına gelir. Bazı kaynaklarda da değerli kardeşlerim bazı tabirlerde şey gördüm, ilaç kullanmak, Kur'an'ı öğrenmek ve onu okumak anlamında da bir işaret sayılmıştır. Rüyada ilacı yemeyip böyle içmek, şurup falan gibi bir şeyler kardeşler, şifa bulmak anlamına da geliyor. Bir ilaç var ama ye, yiyememek, yiyememek ve içememek. Ya ilacı al, almışsın eline, kullanamadığını görüyorsun. Bu haktan dönmek, Allah muhafaza, azgınlık ve sapkınlık, sapıklık, nefsin o nefsani istek ve arzularını tercih etmek anlamında çok böyle hayra yorulmayan bir tabir olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsan tenine haricen sürülen ilaçlar dini hayatını ıslah etmeye, rüyada ilaç görmek dini doğru ve halis olarak yaşamaya, faydalı ilme, öğüt dinlemeye, ferah ve sevince işarettir. İlaç içmek rızka, ilacı böyle yutarak almak günahkar bir insanın günahından tevbe etmesine işarettir. İnançsız bir kimsenin hidayet bulmasına, cahil birisinin ilim meclislerinden istifade edip bilgi sahibi ilim ehli olmasına veyahut faydalı bir kitap okumasına işarettir.
Rüyada fitil kullandığını görmek, fitil kardeşler gizli sırları öğrenmek, böyle gizli bir mesele hakkında bilgi araştırmak olarak karşımıza çıkmakta tabirlerde. Rüyada müshil ilacı görmek o sıkıntının geçmesine işaret. İlaçların detayı da tabii farklı. Mesela vitamin ilacı görmek, vitamin kardeşler sağlıklı kimse için güzel ve e, güzel rızık ve güç anlamına gelir. Hasta için sıhhat, iyilik, iyileşmek anlamına gelir. Kullanımı veya yutulması zor bir ilacı rüyada görmek hasta için çabuk iyileşmek, çabuk toparlamak anlamına gelir. Rüyamda mesela diyor ki hocam rüyamda burnuma böyle ilaç çektiğimi görüyorum. Burun fısfısı falan gibi şeyler. Bu kardeşler herhangi bir konuya çok çabuk öfkelenen insanlara işaret eder. Çabuk öfkelenmeyi ifade eder. Kur'an öğrenmeye, efendim Kur'an okumaya delalet eder. Değerli kardeşlerim, yine rüyada görülen ilaç bazı rüyalar gibi rengine ve yapacağı etkiye göre değişik manaları ifade etmektedir. İlaç bazen iyiliğe, sağlığa yorumlanır, şifa ve iyilik olarak ifade edilir. Bazen de e, kişinin hastalığı ve sağlığı olarak kardeşlerim ifade edilir. Azgınlık ve sapkınlık olarak da kardeşlerim ifade edildiği yorumlar var. Detaylara indikçe şimdi he diyeceğiz, mevzuyu anlayacağız. Sevgili kardeşlerim, rüyada hastalandığını, ilaç içip iyileşip böyle dışarı çıktığını, gezmeye tozmaya başladığını, toparlandığını görmek, rüyayı gören kişinin sağlıklı bir yaşam süreceğini ifade eder. Rüyada sokakta hastalandığını ve sonra hastaneye gidip yattığını görmek, o da kişinin şayet sıkıntı ve üzüntüleri var ise bunlardan kurtulacağına çağrışım yapmaktadır. Rüyada göz ağrısı için göze damla damlatmak. Evde kendisinden gizlenen bazı hususların bulunduğuna, bu ilacı, bu ilaçtan gözüne damlattığını görmek, gizlenen şeylerin açığa çık- çıkacağına, açıklanacağına işaret. Burnuna ilaç damlatmak, bazı sırların, gizemlerin çözüleceğine, kulağına damlatmak, hakkında söylenen bazı dedikodular olabileceğine, evet, kulağa damlatmak, bir takım dedikodular olabileceğine, belki o dedikodular kulağınıza da gelecek, böyle sizi rahatsız edecek gibi tabir edilmektedir.
Rüyamda hocam acı bir ilaç içiyorum diyor. Rüyada içilen ilacın acı olması tabirlerde şöyle ifade ediliyor. O ilacın içen kişi için sıkıntılardan kurtulmaya vesile olacağı efendim tabir edilmekte. Şayet içtiği ilaç tatlıysa bu rüya daha da hayırlı bir şekilde yorumlanıyor. Rüyada içilen ilacın rengi sarıysa gören kişinin hastalanacağına işaret kabul edilmektedir değerli kardeşlerim. İlaç içmek, rızıka kavuşmak, günahlardan tevbe etmek, efendim inançsız bir kimse ise hidayet bulması, cahil kimsenin ilim meclislerinden istifade etmesi anlamında da tabir edilmektedir. Şayet diyor rüyada aldığı ilacın renginin kırmızı olduğunu görse, rüya sahibinin ailesinden birinin yakalanacağı ateşli bir hastalıktan kurtulacağına hükmedilir. Evet, aile fertlerinden birisi ateşli bir hastalığa yakalanacak. Allah muhafaza etsin. Allah'ım şifalar versin. Bu hastalıktan daha sonra kurtulacağına e, işaret etmektedir. Allah'ım bütün hastalarımıza mübarek Şafi ismiyle şifalar versin. İnşallah. Darda zorda koymasın Rabbim. Dert verip derman aratmasın inşallah. Bir kimse diyor rüyada böyle pis kokulu, iğrenç kokulu diye ifade ediliyor kaynakta. Böyle bir ilaç içtiğini veya boğazından zorla geçtiğini görse rüya sahibinin her amelinde, her işinde başarılı olacağına kardeşlerim bir çağrışımdır. Bunu sembolize etmektedir bu rüya. Allah hayırlara vesile eylesin. Allah'ım hastalıklarımıza şifalar versin diye bir kez daha dua ediyoruz inşallah. Kardeşlerim, tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa videomuzun yorum kısmına yazın. Onların tabirlerini de sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.